Türk halk müziği tabii öyle bir şey ki, yani Türk halk müziğini çıkarttığın zaman yerine bir şey konması imkansız. Yani daha doğrusu duygular olarak. Yani oradaki cümleler, anlatılan şeylerle yani kızmayın ama popta tam olamıyor o iş yani.
Doğru yani.
Ha? Yani o Türk halk müziğinin başka bir durumu var.
Toprağımızın müziği.
Yani şimdi bu üstadlar, bu ustaların çoğu köyde, kasabada yaşamış. Yani şehirde yaşayanı az. Nida Tüfekçi, Neriman Altındağ Tüfekçi, Hacı Taşan, Çekiç Ali, Mükerrem Kemertaş, Muharrem Ertaş, Mahsuni ve tabii Neşet Ertaş. Şimdi Neşet Hoca'nın türkülerine bak mesela, etraftaki malzemeyle sevgisini anlatıyor. Köyde ne varsa onunla. Burnu fındık, ağzı kahve fincanı, şeker mi, şerbet mi, bal acem kızı. Fındık, kahve fincanı, şeker, şerbet, bal.
Nereye bağlayacak?
Malzeme bu. Bununla anlattın, anlattın. Anlatamadın yok. Bugün biraz daha farklı. Yani türküler biraz daha farklı. Senin mesela şarkılardan bir tanesi. Senin şarkılardan bir tanesi var. Neydi o?
Bir güzellik yapsana.
Ha.
O var.
O çok güzel ama.
Güzel.
Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana, kitabına uydur gel, uysa
Gece bende kalsana.
Uysa da uyumasa.
da uymasa da. Burada Murat Dalkılıç ne anlatmak istiyor? Cengiz abi sence ne anlatmak istiyor? Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana diyerek.
Çağdaş ozanlık yapmak istiyor. Ha,
Bir şey söyleyeceğim ya. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Burada itiraz ediyorum.
Estağfurullah, söyle.
Biz gene daha usturupluyuz yani eskiden. Dam üstünde huneler, tombul tombul memeler vardı bir zamanlar. Onları hatırlatmayalım lütfen. Öyle değil mi? Biz yine gayet üstü kapalı anlatıyoruz istediğimizi birazcık yani.
Sen niye senin bir anda aklına böyle bir şey geldi de bu nedir yani?
Hayır, daha sayamadığım bir sürü şey var.
He. Ama bu nedir? Ne mesela Tolga ne dersin? Yani bir güzellik yapsana, gece bende kalsana, kitabına uydur gel, uyma, uysa da uyma. Ne ilk canlanan?
Ya şimdi bu konuda hani şaka yapacak değilim ama dönemin ahlaki ve dönemin belirli çizgileri içerisinde bazı en çılgın aşkları bile bir iki cümleyle anlatmak zorundaymış insanlar. Onun dışına çıkamıyorlarmış.
Doğru.
Şimdi kültürel anlayışımız farklılaştı, daha bir rahatladık. Efendim ense tokat olduk falan. O yüzden yanlış mı söylüyorum? Bir de belki çocuk kahve fincanı falan ne bileyim mesir macunu kullanmak istemiyor türküsünde yani. Yani <laughs> Olabilir, adamın sanatına nasıl biz şey yapacağız şimdi?
Dürüst, en azından dürüst.
Dürüst, dürüst. Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana.
Dürüstçe, gayet dürüstçe söyle.
Ama Türk halk müziğinde bu varmış geçmişte ama daha biz Türk halk müziği daha ima, bu kadar direkt söylemiyor yani.
İma üstüne burada. Direkt söylen.
Evet.
Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana. Yuh artık yani. Türk halk müziğinde ima.
Şarkıyı Gülşen yazdı. Sevgili Gülşen'e buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Öyle mi? Gülşen ama mükemmel yazar gerçekten onu da
Allah için çok para kazandım bu şarkı sayesinde. Öyle bir de o taraflardan bakalım.
El hareketi yapmadan yanlış şey yapalım da.
Hep herkes.
<laughs> Türk halk müziğinde var ama Türk halk müziği daha imalı. Mesela bağa gel, bostana gel. Yani daha biraz daha imalı ama anlatıyor.
Bağ, bostan.
Bağa gel, bostana gel, vay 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 vay.
Sana gel vay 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 ya.
Yar yandım.
Dile gel destana gel leylim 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 leylim. Dile gel destana gel leylim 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 leylim. İma, ima.
Bence
Evet.
Ama burada da anladık her şeyi.
imadan da benim derdim sözlerle falan ilgili değil. Benim derdim herhangi bir türküyü, herhangi bir şarkıyı yorumlaması gereken, yani ağzına yazılmış karakterle asıl yorumlayan kişi arasında. Mesela bir tane türküyü takım elbiseli, kravatlı bir abi söyledi. Benim yarim karşıki dağda jandarma diye. Ben hala çözemedim türküyü. Yani çünkü o bir bayanın ağzına göre yazılmış şarkı. Benim yarim karşıki dağda jandarma. Bayağı bayağı krepeli falan takım elbiseli çıktı, klip yaptı. O beni bir... Şimdi hala da düşünüyorum bak.
Ama türkülerde enteresan hikayeler vardır böyle.
Recep'imi hatırlattı da bugün.
Ha, tam da onu söyleyecek.
Ama bir dakika.
<laughs> Recep'im.
Bir dakika. Yok, ben artık söylemiyorum. Sadece dolaşmaya çıkıyorum türküsü. Gezintimi tamamlıyorum, kuru mamamdan yiyorum, oturuyorum hacı. Artık Bağdat var ya, Bağdat. Bağdat var artık yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.